Eskişehirli Ne Diyor programından herkese merhaba. Bugün Eskişehir halkına maske ile ilgili alınan yeni kararlar hakkında ne düşündüklerini soracağız. Bakalım Eskişehirler neler söyleyecek.
Vallahi çok iyi oldu. Kurtulduk yani. Girdim ben. Maskeniz var mı diye sordum. Maske dedi artık zorunda değil beyefendi dediler. Yani sevinçten sarılacaktım güvenlik görevlisi kardeşime.
Peki Fahrettin Koca bir açıklamada bulundu.
Öyle mutlu oldum yani.
Artık koronavirüsü zihnimizden çıkarma zamanı gelmiştir dedi.
Nasıl anlamadım.
Fahrettin Koca artık koronavirüsü zihnimizden çıkarma zamanı gelmiştir diye bir açıklamada bulundu. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel demiş. Çok yerinde buluyorum yani.
Bunu daha önce yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Şu an yine vaka sayıları yüksek ama önlemler yok bu sefer. Halka boşu boşuna eziyet ediyorlar gibi geliyor.
Peki Fahrettin Koca bir açıklama yaptı. Koronavirüsü artık zihnimizden çıkarma zamanı gelmiştir diye bir açıklama.
Yenilerine hazırlık yapıyorlardır ondandır.
Bence kesin net bir şekilde tehlike geçti denilene kadar maske gibi bazı önlemlerin devam etmesi gerekiyor.
Zaten toplumda maske taktığın zaman zaten maskede enfeksiyon alıyorsun, hastalığı alıyorsun. Bir maskeyi 10 defa kullanıyorsun. Tramvaylarda olsun, her yerde olsun. Adam maskesini alıyor, koyuyor cebine, tekrardan oradan çıkıyor. Elini veriyor, selamlaşıyor, şey yapıyor. Bence maskenin kalkması çok iyi bir şey.
Vallahi ben maskeyi çıkarmıyorum kızım. Rahatsızım, kalp hastasıyım. Çıkarmıyorum.
Peki artık dışarıda maske takma zorunluluğu yok. Kapalı alanlarda da. Sizce doğru bir karar mı yoksa yanlış bir karar mı?
Vallahi bence doğru.
Olabilir yani, bir şey diyemeyeceğim o konuda. İnsanların kendi tercihine bırakıyorum.
Aslında yani tamam biz de şey yapıyoruz ama açık havada olduğum için böyle. Yoksa kapalı yere girdiğim zaman takıyorum yani. Ama yani tehlike her zaman devam ediyor.
Hiçbir bilgim yok. Aslında Mayıs'ta kaldırmasını söylüyorlar Sağlık Bakanımız.
Artık dışarıda maske takma zorunluluğu yok.
Evet.
Kapalı alanlarda da yeterli
Yani normale dönelim yeter artık yani. Normale dönelim. Bu kadar.
Peki Fahrettin Koca bir açıklamada bulundu. Artık virüsü zihnimizden çıkarma zamanı gelmiştir diye. Günlük hayatta tedbirlerimize uyarsak ve aşılarımıza riayet gösterirsek bir sorun yok dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Bu insanlara kalmış olan bir şey. İnsanların kendi şeyine kalmış olan bir şey bu. Yani toplumda değil de sadece insanların kendi açısından koruması lazım.
Doğru.
Niçin?
Yani takılması gerekiyor. Herkes taksın bence. Herkes uysun.
Peki dışarıda maske takma zorunluluğu yok. Kapalı alanlarda da yeterli mesafe olduğu sürece öyle bir zorunluluk yok. Ortadan kalktı. Siz bu kararı nasıl buluyorsunuz?
Ne olumsuz buluyor. Yani takılması gerekiyor. Toplumda olsa.
Yine de takılması lazım.
Yanlış karar. Daha kalkmaması gerekirdi daha.
Neden?
Hadi açık havada belki böyle fazla kalabalık olmayan yerlerde normal.
Kapalı yerlerde de takıyorlar. Kalkmaması gerekirdi. Bana göre kalkmaması gerekirdi.
Evet, kapalı yerlerde kesinlikle. Biz tramvaya binerken veya kapalı bir yere, dükkanlara girerken maskemizi kapatıyoruz.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynısını dedim ya işte.
Peki Fahrettin Koca bir açıklamada bulundu. Artık koronavirüsü zihnimizden çıkarma zamanı gelmiştir dedi.
Gelmedi.
Gelmedi.
Ölenler nerede? Halen ölen var. Nasıl çıkaracaksın? Hastaneli full dolu. Hastaneye gidemiyorum ben korkumdan.
Başkanım görme engelli.
Görmeye gidemiyorum.
Biz Görsem Görme Engelliler Derneği'yiz. Genel başkanımız.
Genel başkanıyım ben. Geçen de Ataç yemek verdi, ona bile gidemedim. Toplu yerlere.
Giremiyoruz, korkuyoruz.
Korkudan gidemiyorum. Ve 4-5 tane aşımı da olduğum halde.
Olmaması gereken bir durumdu. Saçma sapan bir maske uygulamasıydı zaten. Emperyalist güçlerin dayatmış olduğu bir sistem. Hepsi bu kadar basit.
Kapalı yerlerde takılmasını daha uygun görüyorum şimdilik. Açık alanlarda zaten insanlarımız bilinçli. Çoğu insan yine kullanıyor yani. Daha tedbirlerin biraz devam etmesi lazım. Bazı vaka sayılarının az yani saklıyorlar diyorlar. Turizm tabii Mayıs'tan sonra Haziran'da falan. Onun için biraz şimdi sanki gevşek gösteriyorlar gibi. Bana öyle geliyor.
Tabii çok iyi oldu canım, doğru iyi oldu. Yani hiç olmazsa dışarıda çalışırken kurtulduk. Bürolara girerken onlar da kalkarsa daha iyi olur yani bir kapalı yerlere girerken.
Peki sizce sağlık açısından etkileri olur mu? Olumlu olumsuz.
Olmaz artık normal nezle gibi oldu bu hastalıkta. Artık herkes antibiyotik azaldı yani. İşte dünyada da zaten kalkıyor bu. Çoğu ülkeler kaldırdı yani. Yani inşallah iyi olur.
Daha herkes iyileşmedi ki. Herkes iyileşmediği için ben doğru bulmuyorum işin gerçeği. Hele ki toplumda herhangi bir şey söylendiği zaman hani nasıl diyeyim, birisi bir şey söyleyince onu çok farklı algılıyorlar. Aslında o çok yanlış bana göre. Ne bileceksin ki karşındakinin yan yana oturuyorlar. Hemen dip dibe oluveriyorlar. Nefessiz kalıyorum. Astımım var. Bana göre daha erken. Daha çünkü herkes iyileşmedi. İçimizde hasta olanlar var.
İyi bir karar değil. Henüz daha atlatamadık yani bu seviyeye gelemedik. Bence 1-2 sene daha aynı devam etmesi lazım.
Yani.
Önlemleri nasıl devam ettirmeliyiz sizce?
Vallahi halk olarak kendileri düşünmeleri lazım yani. Halkımız kendileri bilmesi lazım. Bizler bir şey yapamayız. Toplum olarak şey yaparsak, desteklersek bu önlemin altına gireriz yani. Onun için kalkmaması lazım yani bence.
Peki Sağlık Bakanı artık koronavirüsü zihnimizden çıkarma vakti gelmiştir dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Ya ona da bir şey diyemeyiz yani. Bugün Sağlık Bakanlığı açıklıyorsa demek ki onların da bir bildiği vardır yani. Ona da bir şey diyemeyiz.
Çıkarılması tabii iyi dışarıda. Tabii ki şeyde aileyle toplu taşıma araç şeylerinde olabilir yani.
Sizce sağlık açısından peki olumlu olumsuz etkileri nasıl olur?
Pek tabii olur.
Maskeyi kaldırsınlar ya. Maske işi bitti artık.
Neden?
Ya hastalık yok, bir şey yok. Ben hiç korona olmadım zaten de. Yani saçma sapan şeyler.
Gerek yok diyorsun.
Tabii ya, öcü gibi insanlar geziniyor hiç.
Peki sağlık açısından olumsuz etkileri olur mu sizce?
Hiçbir şey olmaz, hiç. Daha iyi olur. Adam şimdi maske zaten bir maske 15 gün takıyor. Para yok, kıtlık var zaten.
Kullanılması gerektiği taraftarıyım. Çünkü hâlâ devam ediyor. Kendi evim için risk oluşturduğu için, çocuğum da olduğu için kullanmayı tercih ediyorum.
Peki dışarıda maske takmamanın ne gibi bir olumsuz etkileri olabilir sizce?
Ya, havalar ısındıkça insanlar dışarı çıkıyor, kalabalık oluyor. Birbirine temas çok fazla oluyor. Bunu da düşündüğümüz zaman bence gerekli.
Vallahi ne diyeyim, hangisi hayırlıysa o olsun derim hakkımızda. Çok çektik çünkü.
Peki artık dışarıda maske takma zorunluluğu yok. Kapalı alanlarda da aynı şey geçerli. Sizce doğru bir karar mı, yanlış bir karar mı?
Ne diyeyim ki? Bence biraz daha sabır derim. Biraz daha. Hani şimdi daha tam gitmedi ortalıktan bu hastalık.
Takılmaya devam edilmeli diyorsun.
Biraz daha beklesek daha iyi olur.
Gayet iyi buluyorum.
Zaten uyulmuyordu kurallara. Daha da kötü olacaktır herhalde. Yani maske bir süre daha devam edebilirdi ama yaz geldiği için biliyorsunuz insanlar da bunalıyor. Biraz da aşı ve çoğu kişi hastalığı geçirdiği için bağışıklık da kazandık. Dolayısıyla çok fazla sorun olacağını da düşünmüyorum ama yine de dikkat etmek lazım. Özellikle kapalı alanlarda, tramvaylarda maske takmaya devam etmek lazım. Gördüğünüz gibi açık havada takmıyoruz. Kimse takmıyor.
Peki vatandaşları nasıl etkiler sizce bu durum?
Yani eğer kapalı alanlarda dikkat ederlerse, kalabalık alanlarda ve kapalı alanlarda dikkat ederlerse çok bir sorun olacağını düşünmüyorum. Böyle açık havada zaten mesafeliyiz. Bir de zaten maskeyi biz doğru kullanmıyoruz ki. Bir maskeyi 10 defa kullanıyoruz. Yıkayıp yıkayıp çamaşır makinesinde yıkayıp yıkayıp kullanıyor insanlar.
Yani birazcık formalite gibi olmuştu zaten. Daha çok maskeden de ziyade bundan sonra mesafeye bir süre daha dikkat etmek lazım.
Son olarak Fahrettin Koca da bir açıklamada bulundu. Artık koronavirüsü zihnimizden çıkarma zamanı gelmiştir dedi.
Ya onlar o açıklamaları zaten her yaz geldiğinde turizm sezonunu açmak için yapıyorlar. Yani o kadar da rahat olmamak lazım ama tabii eskisi ilk başlardaki kadar, 2 yıl önceki kadar da korkmamak lazım.
İyi bir karar şu an. Maske dışarıda açık havada şu an virüs bittiği için yani sıkıntı yok şu an. Yani kullanmayabilir mesafe davrandığı sürece. Doğru bir karar. Kapalı alanda biraz daha sürmesini tercih ederim.
Teşekkürler. Sizin düşünceniz nedir?
Tabii kapalı alanda daha sürmesini isterim ben de.
Peki açık alanlarda maske takmamanın bir zararı olabilir mi?
Yo, açık alanda zararı olmaz. Öyle yani.
Kapalı alanın içinde şöyle yani yaşlılarımız için biraz daha önlemin sürmesini isteriz yani.
Evet, önlem alınması lazım.
Bence mantıklı.
Neden? Niçin mantıklı buluyorsunuz?
Ya artık öyle bir şey kalmadı. Hastalık kalmadığına inanıyorum.
Peki sizce olumsuz etkileri olabilir mi?
Olmaz. Kesinlikle.
Çekelim maskemizi de bari.
Ne düşünüyorsunuz? Sizce doğru bir karar mı, yanlış bir karar mı?
Bence sağlık gerekiyorsa yapılması gerekir. Olması gereken bir olay.
Artık dışarıda maske takma zorunluluğu ortadan kalktı. Kapalı alanlarda da yeterli mesafe olduğu sürece yok.
Olmuyor ama şimdi insanlar sokakta maskesiz yürüyor. Öyle bir ana geliyor ki yoğunluğun içine giriyor. Aynı devam ediyor. O da doğru değil.
Peki siz günlük hayatınızda maske kullanımınıza özen gösteriyor musunuz?
Yani yarım kalıyor bir yerde. Göstermeye çalışıyoruz. Şimdi kaç kişinin ağzında var bak. Geçenlerin kaç kişide maske var, kaç kişinde yok. Genelde yok yani. Baktığın zaman takmıyorlar. Bir anda da bir yere girebiliyor. Kimse de ağzını açmıyor.
Yani haklı buluyorum, gerçekten sıkılmıştık artık bir yerden sonra. Hani böyle olmasını daha iyi buluyoruz.
Peki Fahrettin Koca da bir açıklamada bulundu. Artık koronavirüsü zihnimizden çıkarma zamanı gelmiştir dedi. Nasıl yorumlarsınız?
Evet, doğru söylüyor artık, yani bir yerden sonra buna alışmamız lazım. Yani belki 10 sene sonra yine bu virüs olacak. Buna yaşamaya alışmamız lazım bence.
Peki sizce bu kararlar vatandaşları hangi boyutta etkiler? Ya da etkisi olur mu?
Yani ekonomik yönden yani bir etkileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü durum belli zaten.
Peki toplumsal yönden, sosyal.
Yani toplumsal yönden daha iyi etkileyebilir. Çünkü insanlar gerçekten maskesiz birini görünce korkuyordu. Yani şimdi daha iyi olur diye tahmin edebiliyorum.
Yani gündemi çok takip ettiğimi söyleyemeyeceğim ama kaldırıldığını biliyorum sadece.
Evet.
Çok bir faydası olup olmadığı hakkında da bir yorumum yok. Çünkü zaten kaldırılmadan önce de kullanılmıyordu çok fazla. O yüzden hani söyleyecek pek bir şeyim yok.
Pek uygun bulmuyorum.
Niçin?
Yani korunmamız gerekiyor. Korumadan olmaz.
Evet.
Ya, bence olması gereken buydu. Gereken buydu zaten, çok kişi uymuyordu. Evet, kapalı ortamlarda, AVM gibi yerlerde evet, hâlâ kullanılması gerekiyor toplu taşımada ama açık havada bence gerekli olduğunu düşünmüyorum.
Peki bu kararın vatandaşlar için olumlu olumsuz etkileri olabilir mi?
Ya şöyle, evet, bilinçsiz çok fazla insan var. Bu hani yasaklar daha kalkmadan önce de çok fazla bilinçsiz insan vardı. Ya öncelikle herkesin kendi sağlığını ve ailesini düşünmesi, yani evdeki yaşadığı insanları düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama hani vakaların da artık gitgide azalmaya başlaması ve koronanın artık sonuna geldiğini düşünüyorum, artık böyle olduğunu varsayıyorum. Bu yüzden çok dikkatsizliğin de aşırı eskisi gibi bir şeye, sansasyon oluşturacağını düşünmüyorum.
Doğru. Zaten kimse uymuyordu. Doğru yani, iyi. Salsınlar gitsinler bari, herkes bildiği gibi yapsın.
Peki sizce olumlu olumsuz etkileri nasıl olur?
Tabii ki olumsuz etkileri de var. Hani kullananlar kullanmayanların cezasını niye çeksin? Kullanmayanlara da madem başta ceza falan vereydiler. Hiç o kadar önemli önemsemediler yani hiç.
Zaten iş yerine 8 saat takıyoruz. Kulaklarımızın arkası nasıl oluyor yani? Rahat nefes almak her zaman önemli ya. Ciğerlerimiz için de önemli.
Peki bu karar vatandaşları nasıl etkiler?
Vallahi bence yani Covid kapsamı olarak bence pek hiçbir şey değişmedi bence yine. Herkes yan yana temas ede de geziyor. Şeyde, tramvaylarda yine temas oluyor yani, maske yine faydası olabilir ama bence gereksiz en başından beri.
Şimdi kaldırıldı mı?
Dışarıda maske takma zorunluluğu yok, kapalı alanlarda da.
Yok, evet, aynen. Ya şimdi ben erken buluyorum. Çünkü daha şey geçmedi. Bu virüs geçmedi. Ama azaldı da ama sonuçta azaldı. Ama biraz daha beklenilmesi gerektiğini düşünüyorum yani.
Sağlık Bakanı koronavirüsü artık zihnimizden çıkarma zamanı gelmiştir diye bir açıklamada bulundu. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Bence tam anlamıyla bitmedi. İşin açıkçası tam geçmedi diye düşünüyorum. Sağlık Bakanımız öyle düşündüyse bilemem ama ben geçmediğini düşünüyorum. Daha hala virüs devam ediyor yani.
Bu maske devam etsin ya, iyi olur yani. Millet kendini saygı duysun yani. Öyle değil mi?
Neden devam etsin maske?
Ya her yerde yani maskesi dolaşıyor. Hastalık tekrar başlayabilir yani. Öyle değil mi?
Peki sizce dışarıda maske takmamanın nasıl olumsuz etkileri olabilir?
Ya maske takmasan zaten öbüründe hastalık olur, sana da gelir yani. Belli olmaz bu işler. Daha bitmedi yani hastalık. Ama millet bitti sana diyor yani. Öyle değil mi? Bitmedi yani. Millet hiç kapalı alanda da takmıyorlar, açık alanda da takmıyorlar. Aslında takması gerekiyor yani. Doğru değil mi? Bence doğru.
Bence de gerek kalmadı.
Niçin?
Kimse takmıyor ki. Yani o duyarlılık yok. Kolay.
Peki bu karar vatandaşları nasıl etkiler?
Bilmiyorum ama şu anda herhalde sanmıyorum bir şey etkilediğini. Herhalde geçti ya da hastalık mı şey oldu artık. Etkisini kaybetti. Olabilir mi? Olur.
Ben iyi bulmuyorum yani.
Falan gidiyorum, kimse maske takmıyor yani. İyi bir şey değil bence. Kapalı ortamlarda maske takılmasını istiyorum ben. Açık ortamda istediği gibi takmayabilir yani. Ona bir şey itirazımız yok. Ama kapalı ortamlarda herkes maskesiz yani.
Peki Fahrettin Koca bir açıklamada bulundu. Artık koronavirüsü zihnimizden çıkarma zamanı gelmiştir dedi. Ne düşünüyorsunuz?
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Yani korona her zaman bizde olacak yani. Böyle giderse tabii.
Biraz erken buluyorum da daha hani salgının seyri tam şekliyle değişmediği için yani kısmen doğru buluyorum ama bir yandan da daha erken buluyorum. O kadar.
Meydanlarda açın diyor. Belli olmuyor ki bu işler.
Artık dışarıda maske takma zorunluluğu yok.
Yok ama toplumda, bazı toplum yerlerde de var. Çarşıda mesela. Bak şimdi 4-5 kişi geçti buradan. Takmamış. Yaşlısı genci. Bunun şakası var mı?
Takılmalı diyorsunuz.
Takılmalı bence. Tedbir. Ha, sıkılıyor, sıkılsak da takacağız, mecburuz. Öyle değil mi şimdi? Kurallara uymak zorundayız.
Peki Sağlık Bakanı koronavirüsü artık zihnimizden çıkarma vakti gelmiştir dedi. Nasıl?
Gelmiştir dedi ama işte bir sağlık birimi var ya, toplanacak, oradaki karara herkes uyacak. Öyle derim. Başka diyeceğim bir şey yok. Onlar bilir, biz bilmeyiz.
Ya daha hastalık bitmediği için ben yani takılmasından yanayım yani. Henüz hastalık bitmedi. Bu sefer daha çok yaygınlaşacak. Başa döneceğiz bence. O yüzden hala takma taraftarıyım. Yani çıkma kararı alınsa bile ben çıkarmam.
Peki salgının başından bu yana alınan tedbirler için ne düşünüyorsunuz?
Valla bazen doğruydu, bazen çok doğru değildi. Bilemiyorum yani.
Karardan bilgim yok. Ama maskeye karşıyım artık. Bütün Avrupa kaldırdı.
Neden?
Sadece bizde kaldı. Onun için. Ayrıca koruyucu olduğunu da düşünmüyorum. Zaten kendi açıklamaları da aynı yönde.
Vallahi daha erken buluyorum. Biraz daha geçmesi lazım. Hastalıkların biraz daha, Eskişehir'de bayağı çok çünkü. Biraz daha maskemizi takmamızda yarar var.
Peki Fahrettin Koca bir açıklamada bulundu. Koronavirüsü artık zihnimizden çıkarma zamanı gelmiştir dedi.
Vallahi ben ona pek inanmıyorum. Yani şimdiye kadarki şeylerde de çok şey yapmadı. Bilgiler çok yerinde olmadı yani. Tam şey yapamadılar, bilgilendiremediler. Onun için onu pek kale almıyorum yani.
Valla doğal bir şey yani. Sonuçta bir sonuna geldiysek bunu da bir şekilde çıkarmamız gerek.
Doğru değil. Doğru değil yani.
Niçin? Niçin doğru?
Çünkü daha hastalığın geçtiğine inanmıyorum yani. Hastalığın geçtiğine inanmıyorum.
Peki sizce neden böyle bir karar verilmiş olabilir?
Valla işte ne diyorlar hani doğal şeyin sağlanması diyorlar ya yani. Ne diyorlar ona?
İşte onu sağlamak için yani. De o da biraz herhalde zor. Çünkü doktorlar falan olacağını söylemiyor yani. Hala diyorlar devam ediyor diyorlar yani. Ve de şey yani doğru şey ve bilgi verilmiyor vatandaşa yani. İşin doğrusu bir de o yani.
Herhalde hastalık azaldı demek ki, uygun görüyorum yani. Hükümet iyi karar vermiş demek ki. Sağlık Bakanlığımız onda kararı onlar vermişler ki maskeyi kaldırdılar yani.
Peki Sağlık Bakanı da artık koronavirüsü zihnimizden çıkarma zamanı gelmiştir diye bir açıklamada bulundu. Nasıl yorumlarsınız?
Valla Sağlık Bakanlığı tabii bütün bir ekibi var. Bu ekibin vermiş olduğu karara istinaden onlar da Sağlık Bakanımız da aynı söylüyor. Doğru söylemiştir.
Maskenin kalkmasını biz de istiyoruz. Hani rahatsız oluyoruz artık. Yıllardır bununla yaşamak bize hiç iyi gelmedi. İş yerinde olsun, sokakta olsun ya da bir mağazaya girdiğimizde olsun. Hani bazen nefessiz kaldığımız bile olabiliyor. Maskenin komple kalkmasını istiyoruz.
Peki alınan yeni kararlar oldu. Bu dışarıda maske takma zorunluluğu kalktı örneğin ya da kapalı alanlarda yeterli mesafe olduğu sürece yok.
Evet.
Bu kararlar nasıl etkiledi sizi?
Ya bu kararlar iyi kötü hani halkımızın biraz daha rahat nefes almasına iyi oldu. Ama yine de hani insanlar tedirgin oluyor. Yani bence komple kalkmasını istiyoruz. Herkes aynı şeyi istiyor. Başka da diyecek bir şeyim yok hani.
Peki gidişatı nasıl buluyorsunuz? Sizce tamamen hayatımızdan kalkacak mı?
Yani bence bunun hayatımızdan kalkacağını düşünmüyorum. Çünkü hani böyle bir hastalık <laughs> olduğunu da düşünmüyordum açıkçası. Yani bu dış devletlerin bize yaptığı bir şey gibi geliyor bana. O kadar.
Peki siz kurallara istinaden mi takıyorsunuz yoksa güvende bulmadığınız için mi?
Yani kurallara istinaden takıyorum. Kural, hani güven, ben kendi adıma konuşayım. Pek bir güven sağladığını düşünmüyorum maskenin. Hani o hastalık varsa, öyle bir şey varsa, o bize bulaşacaksa her türlü bulaşır. Bana daha önce hiç bulaşmadı. Yani pek de fazla kullanmam ama şu anda çarşıdayım diye kullanıyorum.
Bence doğru buluyorum maskeyle alınan kararları. Yani takılmalı maske her şekilde. O şekilde yani.
Neden takılmalı? Niçin?
Yani çünkü hastalık bitti diyorlar ama hiçbir şekilde bittiğini düşünmüyorum. Yani insanlar sürekli çıkarıyor mesela, dışarıda görüyoruz, takmıyorlar mesela. Ben takmalarını düşünüyorum çünkü hani hastalık gerçekten çoğalabilen, hani bizim göremediğimiz derecede, boyutta bir hastalık. O yüzden takılmalı diye düşünüyorum.
Peki Fahrettin Koca bir açıklamada bulundu. Artık koronavirüsü zihnimizden çıkarma zamanı gelmiştir dedi. Siz nasıl yorumluyorsunuz bunu?
Yani ben doğru bulmuyorum açıkçası. Takılması gerektiğini düşünüyorum.
Tabii önlemler alındığı takdirde takılmalı yani. Hani yani takılmalı diye düşünüyorum ben kısaca.
Bence makul, normal. Kalktı, iyi oldu yani.
Neden?
Ya insanlar kendi tekbirini kendileri alsınlar. Şu var ki hani ben bak hiç Covid'e yakalanmadım. Çok şükür inşallah böyle de gitsin. Çünkü sarılmadım. El temasında bulunmadım. Aile çevremden dışarıya çıkmadım. Çıktımsa da çok dikkat ettim. Çok şükür. Herkes öyle dikkat etse bir şey olmaz.
Peki bu alınan yeni kararlar vatandaşları nasıl etkiler?
Ya herkes dikkat etmiyor. Onlar için bilmiyorum, hani bir şey söyleyemeyeceğim ama şu var ki insanlarımız çok dikkat etmiyorlar. Etmedikleri için de bazı problemler yaşanabiliyor bu sağlık konusu.
Siz ne yönde dikkat ediyorsunuz?
Kendimi önemsiyorum, kendimi seviyorum, ailemi seviyorum. Niye riske atayım? Onun için yani, yoksa başka bir. Bir de ben kendim de hani işveren olduğum için tamamen dikkat ediyorum yani.
Milletin uymadığını düşünüyorum. Biz ne kadar dikkat etsek de uymayanlar var. Mesela otobüste var, işte hastanede var, bankada var. Aslında uyulsa iyi olur.
Peki sizce maske takılmaya devam edilmeli mi, edilmemeli mi?
Valla bir süre daha edilmeli ama tabii bunu tıp uzmanları daha iyi bilir ama henüz bitmedi bu iş. Bitmedi yani, hala ölenler var.
Maskeyle ilgili yeni kararlar biraz daha devam etmeliydi. Biraz daha böyle 15-20 gün daha devam etmeliydi bence.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü daha tam olarak kalkmış değil. Yani bu pandemi sürecinde tehlike devam ediyor. Bilhassa kapalı yerlerde devam ediyor.
Peki bu kararların sizce nasıl etkileri olabilir toplumsal, ekonomik olarak?
Toplumsal olarak iyi olur da ekonomik olarak iyi olmaz. Çünkü bu kararlar ekonomik olarak daha da ileriye gider. Yani daha da iyi mi olur, kötü mü olur onu ekonomistler karar versin. Ben bilemem yani.
Vallahi maske takılırsa iyi olur. Daha hastalıklar devam ediyor. Geçen ben zor kurtuldum kuzum. Vallahi herhalde şüphelendim kendimden. Birdenbire ishal oldu. Korktum. Daha maskelerin takılması lazım.
Peki bazı şartlar dahilinde artık maske takma zorunluluğu yok. Siz nasıl buluyorsunuz? Sizce devam edilmeli mi, edilmemeli mi?
Ya kapalı yerde de hadi açıkta takmasa da kapalı yerde de yani toplumda takılması lazım. Yani toplum alanlarda takılması lazım. Zaten ben bir yere girdim topluma. Pek o zaman da işte yani şey etmedik, oradan kaptım gibime geliyor kuzum. Daha hastalık devam ediyor yani bitmemiştir.
Vallahi haberim yok ne kararlar en son. Haberim yok ne kararlar aldılar.
Dışarıda artık maske takma zorunluluğu yok. Kapalı alanlarda da yeteri bir mesafe varsa orada da zorunluluk yok.
Yani bence doğru olabilir yani. Yani artık usandı millet maskeden de. Yani takmıyorlar da zaten. Yani mümkün olduğunca kapalı alanlarda kullanmak lazım. Kalabalık yerlerde takmak lazım ama çok da fazla sık boğaz etmemek lazım yani herhalde.
Şu an maskeyle alınan kararlar hakkında hiçbir fikrim yok. Hiç takip etmiyorum ama yani
Artık dışarıda maske takma zorunluluğu yok. Kapalı alanlarda da.
gayet iyi. Çünkü bir şekilde bir önlem alınması gerekiyordu. Yani toplum bağışıklığı gelmesi gerekiyordu bence. Bunun için de güzel oldu yani. Bilmiyorum, böyle.
Fahrettin Koca da bir açıklamada bulundu. Artık koronavirüsü zihnimizden çıkarma zamanı gelmiştir dedi.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi değerlendiriyorum. Olması gerektiği gibi bence. Çünkü maske maske 2 senedir geçmedi. Maskeyle devam ediyoruz. Bilmiyorum. İyi oldu bence.
Daha hastalık tamamen geçmiş değil. Teşekkür ederim.
Nasıl olmalıydı?
Daha iyi tedbirler alınması lazımdı.
Çok iyi bence.
Vallahi insanlar artık bir nefes alsın diyorum ama bu pandemiyle yaşamayı öğreneceğiz yani diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani.
Peki sizce maske takmaya devam edilmeli mi, edilmemeli mi?
Ya şu durumda artık serbestlesin istiyorum. Ben de istiyorum. Bak elimde takmıyorum. Kız
Bu durumun nasıl etkileri olur sizce biz vatandaşlara hem toplumsal hem sağlık hem ekonomi açısından?
onu nasıl anlatayım ki? Hem sağlık hem o şey.
Evet, nasıl etkileniriz?
Ya zaten epeydir bu maske kimse takmıyor. Bayağı da bir düşüş var şeyde rahatsız hastalıktan. Ya rahatlar insanlar diye düşünüyorum ya. Ekonomi de bilmiyorum. Ekonomiyle bir ilgisi olmaz diye düşünüyorum. Ekonomi çünkü aldı başını gidiyor. <chuckles> Anlatabildim mi?
Valla çok daha güvenemiyorum. Korkuyorum yani çıkarmaya, şey yapmaya. Böyle açık havada tamam da kapalı yerde takıyorum. Oldu.
Peki Fahrettin Koca koronavirüsünü artık zihnimizden çıkarma zamanı gelmiştir diye bir açıklamada bulundu.
O kendisi, onun yorumu, bir şey diyemiyorum.
Yani nereye kadar takacağız ki? Nereye kadar takacağız? Bugün ben taktım, yarın başka bakıyorum çevrene kimse takan yok. Doğru dürüst takan yok. Yapacak bir şey yok. Sürekli kapan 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 nereye kadar? İnsanın psikoloji de bozuluyor.
4000'in altına düştü olaylar herhalde, vakalar. Yerinde. Biz de bunu emniyet olarak takıyoruz aslında, açık havada takmıyoruz. Kapalı alanlarda takıyoruz. Yerinde yani. Değil mi?
Peki sizce maske takımına devam edilmeli mi yoksa edilmemeli mi?
Yok, edilmemeli ya. Artık geçti artık yani.
Çok az vakalar var. Bence gerek yok. İnsanlar da bunu aldı biraz. O açıdan.
Maskeyi devamlı takmak istiyoruz. Hatta takmayanları da uyarıyorum. Bu maske olmazsa biz hayatımız felç olur ablacığım. Takalım yani. Millet olarak, vatandaş olarak, kişisel olarak benim önerim o. Maske çok iyi, hepimizi koruyor. Seni benden, beni senden koruyor. Anladın mı? Daha istediğiniz var mı diyeceğiniz?
Vallahi maskeyle ilgili gördüğün gibi devamlı takıyoruz da yani. Korunmak mecburiyetindeyiz. Bunun için hiç gerek yok. Yani maskeyi çıkarmamıza hiç gerek yok. Yani.
Bence hiç takmamak gerekir. Ben düşünüyorum, takmıyorum da kullanmıyorum. Yani.
Neden?
Ben aşım oldum. Aşılarımın üçünü de yaptırdım. Gerek yok. Herhangi bir şey olursa zaten aşıyı olmuşum. Gerek yok yani.
Ben biraz daha kullanalım diyorum. Çünkü daha tam noktasıyla daha olmadı yani. Halkımız da birazcık sorumsuz. Özellikle kalabalık yerlerde. Mesela pazarlarda, bilmem nerede, marketlerde, çarşıda birazcık daha var diyorum ben.
Maske bir takılsın bir takılmamasın karşısındayım. Ya temeli takılsın ya hiç takılmasın. Hep beraber bak ben 82 yaşındayım, bunu kullanıyorum. Cebimde yedeği de var, şeyi de var. Ama bizim yasalarımız bunu ya yasak yapsın ya yapmasın kızım. Bu.
Peki siz gidişatı nasıl görüyorsunuz? Sizce maskeler hayatımızdan çıkacak mı yoksa böyle devam mı edecek?
Valla maske, ben 82 yaşındayım. Buralarımı benim rahatsız etti. Ama hem kendimi hem insanları korumak için takmayı seviyorum.
Mikrofonumuzu yönelttik ve konumuz hakkında sorularımızı sorduk. Eskişehir halkından birbirinden farklı yorumlar geldi. Bir sonraki Eskişehir Ne Diyor programında görüşmek üzere.